Marta
Evet, kıyamet gününde dirileceğini biliyorum.
dedi. İsa
Diriliş ve hayat benim. Bana iman eden ölse de yaşayacaktır. Bu dünyada yaşarken bana iman eden asla ölmez. Buna iman ediyor musun?
dedi. Marta İsa'ya
Evet efendim, beklediğimiz Allah'ın semavi oğlu Mesih olduğuna iman ediyorum.
cevabını verdi. Marta bunu söyledikten sonra kardeşi Meryem'in yanına döndü. Onu bir kenara çekti
Hoca burada ve seni çağırıyor.
dedi. Meryem bunu duyunca hemen yerinden kalktı, İsa'yı karşılamaya gitti. İsa henüz şehre girmemişti. Marta'nın kendisini karşıladığı yerde duruyordu. Meryem ile Marta'yı teselli etmek için evde bulunan Yahudiler Meryem'in kalkıp apar topar dışarı çıktığını gördüler. Ağlamak için mezara gideceğini sanarak onu takip ettiler. Meryem İsa'nın yanına vardı. Onu görünce ayaklarına kapandı.
Efendimiz, eğer burada olsaydın kardeşim ölmezdi.
Dedi. Meryem'in arkasından gelen Yahudiler ağlıyordu. İsa'nın içini hüzün kapladı. Yüreği sızladı.
Onu nereye koydunuz?
Diye sordu. İsa'ya
Efendimiz, gel, gör.
dediler. İsa ağladı. Bunu gören Yahudiler
Bakın, Lazar'ı ne kadar çok seviyormuş.
dediler. İçlerinden bazıları ise şöyle dedi.
Bu adam körün gözlerini açtı. Lazar'ın ölmesine de engel olamaz mıydı?
İsa büyük üzüntü içinde mezara vardı. Lazar'ın yatırıldığı mezar bir mağaraydı. Ağzı büyük bir taşla kapatılmıştı. İsa
Taşı çekin.
dedi. Lazar'ın kız kardeşi Marta
Efendimiz, kardeşim öleli 4 gün oldu. Artık kokmuştur.
dedi. İsa Marta'ya şöyle dedi.
Sana iman edersen Allah'ın kudretini göreceksin demedim mi?
Mağaranın ağzını kapatan taşı yana yuvarladılar. İsa başını göğe kaldırdı ve dua etti.
Semavi Baba, beni işittiğin için sana şükrediyorum. Beni her zaman işittiğini biliyorum. Fakat bunu etrafımda duran kalabalık beni senin gönderdiğine iman etsin diye söylüyorum.
Bundan sonra yüksek sesle
Lazar, dışarı çık!
diye bağırdı. Ölmüş olan Lazar mezardan dışarı çıktı. Elleri ve ayakları keten bezlerle sarılıydı. Yüzü bir peşkirle örtülüydü. İsa yanındakilere
Onu çözün, bırakın gitsin.
dedi.
Meryem'e gelen ve İsa'nın yaptıklarını gören birçok Yahudi İsa'ya iman etti.